Arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bir tanesi gidiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere satranç turnuvasına katıldığım şeyi göstereceğim. Evet, başlıyoruz. Bugün 26 dakikalık bir şey olacak galiba. Gerçekten de insanların ilgisini çekebileceğim. Neyse. E4, E5, At F3, At C6, F C4 güzel bir varyant. Artı F'den bir bakış var. D6. Şimdi buraya at G5 oynanılamaz. A çarpı D4, A çarpı D4 de oynanılabilir. Bakın. Şimdi buraya ne yapılırsa, bakın ben böyle oynarsam direktman böyle oynayacak. Yani bir şey bulmak zorundayım. Böyle oynarsam ne olur? Bakalım. Buradayken şimdi buradayken ne oluyor acaba? Evet. Yalnız burada bir vezir sıkışıyor mu gerçekten? Bir dakika. Almazsam ne olur? Dur. Aldım. At G5. Şah G8. Bakın düşünüyoruz ama neyse artık düşünemeyeceğiz. Aldık. Ama ben bu konumu kaybedeceğim gibi. Ama bakalım kazanacak mıyım? Şimdi vezir E5 bak. Ben bunu oynarsam Vezir Bey'i de buradan mat edecek. Güya iddiasına bak. Çakalım benim. Bakın bu çakallık çok güzelmiş. Gerçekten de. Hani vezir E5 direkt mat edeceğini düşünüyor. Vezir B3 güzel bir varyant. Buraya ne oynanması lazım? Gerçekten de bunu düşünmek lazım. AT5. Bak şimdi. Bak buraya güzel bir hamle var. Buraya böyle oynarım. Vezir çarpı 6. Bak iki file bir taş gibi. Bakın. Buradayken ne yapabiliriz? Gerçekten de. Yalnız ben buraya oynarsam vezir F'yi direktman rokum bozulacak. O yüzden vezir E7 mecbur vezir D5 ya da vezir D3. İkisi de güzel bir varyant ama hop şah. Buraya ne oynanması lazım? Şimdi buraya ikinci tehdidin de çıkabilir. Dikkatli olmak lazım ama uva güzel tehdit. Evet. Buradaki arkadaşlar. Uf. Evet. Şu anda bir oyun kazanmış olduk.
Ve şimdi <laughs> E4 oynayalım. Bakın C5 güzel bir varyant. At F3, A C6. Fil C4, E6. Ama buraya D5 oynayacak diye düşünüyorum. D3. At G7. A C3, D5. Bakın. D5 hamlesi gerçekten güzel bir hamle. Şimdi bakın fil B5'e A6, fil A4'e B5. Sonra böyle oynadıktan sonra yine bir baskı var. Evet, o yüzden fil B3, at A5 oynanılabilir de. Dur bir dakika, buraya kısa rok. At D4, H3. Şimdi A çarpı F3. Ya da bu da iyi. Aslında A çarpı F3 de mantıklı. Ama onu yapmadı bu arada. Atma açabilirdi de. Şimdi bakın. Burada kan A C6 oynadı bak. Vezir E4'ten bir baskı yaratabilir. O yüzden kale E1. Bak açmazı alıyoruz. Bunu mecbur engellemek zorunda zaten. Şimdi böyle oynarız. Artık tehdit. O yüzden F6 oynayacak diye düşünüyorum. F6. Şimdi buraya ne oynasak acaba? Evet, burayı çifte tehdit mi yapsak? Dur bir dakika, fedalarım var mı acaba? Ona bakayım. Şimdi A çarpı C5. F çarpı G5. A T6. Vezir D7. A çarpı G7. Yalnız roku bozuldu diye kaybetmek zorunda da değil. Onu bilmek lazım. Dur bir dakika. Şimdi file E6 oynayalım. Buraya böyle olacak. Sonra ben böyle oynayacağım. Sonra böyle oynayacağım. Burada bir kazanç yok gibi. O yüzden yalnız ben bu fileyi açmaza almayı düşünüyorum. Tamam, açmaza alalım. Oo bak. Şimdi artık bize atlardan saldırı yapacak. Vezireyi de artık şuradan bir hatta saldırı yapalım. F5. Bak. Ne yapacağız? Söylüyorum. Daha. Fare kayması var da. O file 6'yı görmedim valla. Hızlı olunca böyle olmuyor. C6. Bak. C4.
Evet, buraya şimdi kare 1. Yalnız vezir C7, bakın H2 karesinde bir bakış var. Şimdi at F5 mecbur G6 oynanırsa güzel bir varyant olur ama dur bir dakika, burada bir şey kazandırmıyor bana göre. Şimdi vezir C7, vezir D6 bu tür varyantlara girecek bence. Ama vezir D6 maalesef mantıklı bir hamle değil. A çarpı F5. Şimdi vezir F8 mecburi kaçacak bu arada ama bak burada hata yaptı. Niye böyle oynadın rakip? A çarpı 7 al. Bak. Bu hamleden sonra hemen kaybediyor. Normalde ne yapması lazım? Bakın iyi dinlemeniz lazım. At F5'e vezir E6 oynanmaz. Vezir F8 oynanır. Burada en büyük hatası burada. Buradayken daha şimdi bakın satranç turnuvası gerçekten de acil olmaya başladı gibi. 2432. Evet. Şimdi bakalım. Rakip neyle başlayacak? E4. Güzel bir varyant. E5. At F3 ya da F C4 güzel bir varyant. Artık F7 karesinden bir baskı anlamamazlıktan gelebiliriz. A C6. Vezir E5 ya da vezir V3 de olabilirdi. D3 güzel bir varyant. At F6. Şimdi F G5'ten bir açmaz da yaratabilir ama AC3 bakın tahmin edilemiyor gibi. Şimdi buraya at D5 de oynayabilir ya da o bak tahmin edemeyeceğim hamleleri oynuyor bu arada. Şimdi bu taktik çok güzel bu arada. Bence. Buraya D6 oynayalım. Oo. At F3. Bak. Şimdi at D4 alamaz. Bak, at D4 güzel bir feda gibi ama feda değil aslında. Gayet mantıklı bir hamle. O çarpı 3 geliyor. Böyle 6. Aslında ben buraya oynayabilirdim de bakın. Az önceki konumda bakın file E6 değil de file E3 bile oynayabilirdim.
Evet. Yes. Şimdi F5 oynayabilir de. G6. Alabilir de böyle. Kale çarpı F1. Bak. Güzel konum burada işte. Yalnız Vezir G5 oynarsam C7'deki piyon kaptırılıyor maalesef. Bakın. Böyle oynadım. Böyle oynadım. Böyle oynadım. Sonra kale F7. O yüzden dur belki ya, ben buradan şah çekeyim. Ne oluyor? Şimdi böyle oynadım. Kale çarpı F8. Evet, şu anda kale G1 ya da kale çarpı F8 uygun bir hamle. Yani kale F5, kale çarpı F8 ya da kale G1. Bunlardan bir tanesi bu arada. Aa, bak. Tahminim öyleydi ama korumayı seçiyor bu arada. Tamam. Ben de böyle alırım. Sonra böyle. C6. Artık buraları da kısıtladım. Şimdi böyle. At G3'de oynayamayabilir. Hop. Hayır, saldırınızı savunmak zorundasınız. Hemen. Fil çarpı G3. Şah çarpı G3 oynuyor. Ha, işin ilginç yanı burada. Yalnız şu piyonlarımı bir geliştireyim. Başka bir şey istemiyorum. Yalnız ikisini birden tutabilme ihtimalim de yok. Bir dakika. Şimdi böyle oynadım. Böyle oynadı. Sonra gerçekten de biraz karmaşık bir konu. Böyle oynadım. Aldım.
Ben bu konumu kaybettim bu arada. C4 kayıp. A5 güzel. Konum kayıp bu arada. Artık şah B5. Şimdi şah G6. Böyle oynayacağım. Bak. Bunu bile bir dakika. Ne oluyor? Kayıp. E5. Şimdi bak. At F3. Yalnız ben burada yeni bir açılış mı bulsam? Açılış derken şöyle H6, bak garip bir açılış bu arada. Bak H6. Bak D5. Dur bir düşünelim. Böyle oynadık. Böyle oynadık. Böyle oynadı. Yalnız bir şey kazandırmıyor. D6. Yeni bir açılış bulmaya çalışıyorum. Abi dönmüyor bu arada. Hiç dönmüyor. Bak. Fil G4 mecbur oynayacaksın. Böyle. Ve alıyor. Dur bir dakika. Yalnız dur bakayım. Böyle oynadım. Bir şey sezdim sanki. Şöyle oynayalım. Oldu. Vezir çarpı D1. Fil çarpı D1. Yok olmuyor. Fedalar tutmuyor bu arada. At F6. Şimdi fil V4. At C3 gibi ama A C3 tahmin ettiğim hamlelerden. Kısa rok ama artık şu filin buraya bakışı bile bana çok kötü gelmeye başladı. Şuradan bir tehlike oluşabilir bu arada. O tehlikeyi bir kessem. Dur dakika, G5 olabilir mi? Dur bakayım, G5'e keselim şurayı. Çünkü şu filin bakışı hiç iyi değil. Fil E5.
O filin bagajı bana çok kötü geldi. Çünkü burada H6'dan bir baskı yaratabilir bu arada. Dur bir dakika. Şimdi ben böyle oynarsam böyle oynayacak. Maalesef o piyon da kayıp olacak. A çarpı D5. E çarpı D5 oynanabilir ve vezir. Bir dakika. Dur bir dakika lan. Vezir çarpı B2 boşta gibi. Bak bunu alırsam kale B1. Vezir D6. Nedense süre 3 dakika. Yalnız şu piyonların da gitme olasılığı da var. Hayır yani ileri doğru gitme olasılığı da artıyor. Aa, çok, çok güzel. A5'e keseceğiz. Çünkü B4'ü kesmemiz lazım. Evet, şimdi buradayken ne yapmaya çalıştığını hala anlayamadım. F5. Bak vezir E5. Bak artık şah G7. Vezir. Bak. Vezir G6, vezirle vezir değişmek zorundayız bu arada. Başka çare yok. Eğer vezir kaçarsa ben böyle oynayacağım. O yüzden of bak. Yine aynı varyasyon. Bak bak. Ben şahımı kaçacağım sanıyor. Ben böyle oynarsam hemen böyle sonra böyle dur. Ben böyle kaçacağım sonra böyle sonra böyle mat. Öyle bir şey yok. Kale B'ydi. H5 oynayacak bu arada. Var ya, bu konumu kaybetmem ben. Alırsam bunu alacak. O yüzden şah F6. Hadi yiyorsa iyi. Gerçekten. Yalnız ben bu süreden kaybedeceğim gibi. Şuradan böyle oynayalım. Ne döndürüyor acaba bu? Şah F7. Şu G hattını mı açsak? Bak G hattını da açtırmıyor.
Yalnız süremiz bitiyor. Onun da farkındayım. C6. Bir dakika. Büyük hata. Ana. Büyük hata yaptık bu arada. Şah 7. Ay, süre bitti bak. Burada A4 oynayacaktım. Böyle bak. A4 oynayacaktım. Böyle oynayacaktım. Sonra ben böyle oynayacaktım. Konum çok güzel gidecekti yine. İkisi de iki konumda bu arada benim konumum da çok iyi aslında. Şimdi geçiyoruz. Evet, E4 diye başlıyoruz. D5 çok güzel bir yanıt ve artık veziri de geri kaçıyor. Ve ben buraya D4 oynayacağım. At F6 güzel bir varyant. At F3. Şimdi E6 güzel bir hamle. File 2. Şimdi fileyi de bak şap diye oynuyor. Bak hiç düşünmüyor bile. Şimdi vezir D2. Bak. Şimdi buraya A C6 ya da bak A5 de güzel bir varyant ama yine de biraz kötü gibi. Çünkü boş bir hamle. Aslında bakılırsa. Şimdi C5 bakışı da olabilir. C6 da güzel bir hamle. Şimdi A B4 olabilir. A bak. Böyle oynayayım. Sonra böyle. Bak şimdi artık buraya fil B7. Dur bir dakika şuraya bak. Uzun rok atamayız. Bu arada iki yerden bakış var bu arada. Bu bakışlara maalesef artık katlanacağız. Başka çaremiz yok gibi. Dur bir dakika, şuradan bir giriş var mı? Şuraya bir G4 oynayalım. At almazsa file aldı. Bu at bunu bence al. Oo bak. Almadı, zekiymiş. File aldı. Hakikaten. Alacak mı bunu? Var ya aldı. Bak aldı bunu. Böyle oynarsa ben böyle oynayacağım. Mata yakın. O yüzden F5. Yalnız konum çok güzel gidiyor. Dur bir dakika, konum mat. Arkadaşlar mat değil, oyun bitiyor burada. Ha, siyah ne yaparsa yapsın mat bu. Mata yakın bu arada konu. Fil G5 oynarsa vezir E7, buradan yine mat. Yani bu çok büyük bir tuzak arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bak G5. Gördünüz mü? Yalnız burada bir batma oldu sanki. Şimdi mecbur bunu böyle alacak. Bak ben böyle alacağım.
Yalnız çok güzel kapışmalı bir konu. Eğer vezirle böyle alınsa. Bak aldı. Aldı ama. Şimdi kalemi de oynayamıyor. O yüzden F4'ü bir kaptırmayalım. C5. Oh. Mecbur alacağız. Şu fedamız bir tutsaydı. Her yerden çok saldırı. Şu filinle bakışı da hiç iyiydi. Yalnız çok güzel bir fedaydı ama. Şimdi fil B2. Kale C2. B4. Aa, bu da böyle alıyor. İki şekilde de konum terk. Nasıl olsa tutacak diye düşündüm. O hesap hatası yüzünden. Buradayken arkadaşlar şimdi E5 piyonunu artık kaptırmadık. Yalnız şu oyunun neye döndüğünü ben de anlayamadım lan. A çarpı B3. Gerçekten sınırları zorlayacak kadar biraz güçlü gibi. Bir B3. Dur bir dakika. Şahı oynayayım. A4.
Evet. Şimdi buraya. Dur bir dakika, Atlayıcı oynamıyor bu arada. Yalnız şuraya bir şey oynamamız lazım. Dur bakayım. Kare çarpı F8. Bir çıkar yol yok. Ama şuradan bir saldırı yapsam. Ya Vezir B4 oynayamıyoruz. Fil 6. D5, Fil F5. C6. Olsun. Şunu şeyini ben hala anlayamadım bu arada. Planını anlamak bayağı zor gibi. Planı anlamak gerçekten de bayağı zormuş. Bunun planı bayağı karmaşık bu arada. Aslında matematikte gördüğümüz karmaşık küme ya da karmaşık şeyler var. Aynı onun gibi resmen. Dur bir dakika. Veziri buraya oynayalım. Uf, çok güzel baskı yaptı. Şimdi ben bunu istiyorum bak, ikili istek gibi. Ben bak buradan savunacaktı, savunamadı. Şah. Hop şah. Şimdi şöyle bir oynayalım. Dur bir dakika bak. Şunu şeyin içinden geçebilme olsaydı güzel olurdu. Ama içinden geçemiyoruz o piyonun da. Dur bir dakika. Vileydi.
Burada gelen arkadaşlar ne yapmak lazım? O şunun şeyini bir türlü anlamak zor. Mekaniğini. Zor mu gerçekten? Dur bakayım. Belki de kolaydır. Belki biz böyle düşünüyoruzdur. Şöyle bir kaptıralım. Arkadaşlar süre bittiği için yoksa kazanacaktım. Evet arkadaşlar.